Üst bende. Kapalı dikkat.
Oto.
Kapalı bakıyorum. Oto destek gidiyorum Özlem.
Kendi base var.
Küçük ev.
Aldım onu Özlem.
Bir tane daha geldi.
Kapalı.
B bir.
Arka kapalı.
Kendi base kapalı.
Kapalı.
Aldım onu.
Helal.
Açık çıktı. Açık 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 orta. Açık orta. Pasta çıktı. Bir kapalı bir açık.
Hayır koluna sok. Vuramadım adamı.
Açık geldi abi.
Dur.
Helalsin oğlum. En son kapalıydı bu.
Bizim basede araba. Bizim basede.
İkiniz de aynı yere bak.
Merdiven yemedi. Otopark mı?
Gibi. Oto oto.
Aynen.
Aynen.
Oto. Bekle çıkma sana. Çık.
Çıkılmıyor.
Orada attı bırak sen de.
Helal kanka.
Helal.
Helal be.
Zula kazandı.
Kanka dedim abi var.
Sıkıntı yok.
Bomba bölgelerini koru.
Ben artı yaptım abi.
Üst üst Özlem üst tut.
Bende bende üstte de.
Kapalı.
Küçük ev.
Oto dönüyor.
Bak küçük ev patlayabilir. Bak kapalı kim tutuyor? Kapalı geldi.
Evet altmış beş can.
Yapmayın ya.
Açık.
Benim oğlum açık. Vay ananı. Kanka dedim ya ben oto dönüyorum. Bizim bası döndü.
Dur kapalı.
Açık orta. Helal olsun.
Helal oğlum. Güzelsin sen.
Bu da açık galiba.
Tamam sessiz. Güzel.
Helalsin be yavrum.
Helalsin.
Zula kazandı.
Şu kapalıyı bırak.
Yo yo tutuyorum tutuyorum. O kapalıya. Bomba atın.
Ama kapalı beni vuruyor sürekli.
Bak bomba atın kapalıya.
Bomba bölgelerini koru.
Açılmasın. sıfır iki atın. Ne yapıyorsanız.
Üst bende. Üst bir ölü.
Helal.
Kapalı bak.
Açık mı?
Kapalı bakıyorum. Açık geldi abim.
İyi.
Bak ama açığı boş boş.
Öldürdüm.
Balkon da var. Balkon balkon.
Abi yine geldi açık.
Dur.
Balkon.
Yapmayın. Açık.
Küçük ev.
Ay küçük ev çıktı.
Pasta.
Pastada.
Tamam sessiz.
Kolonda bekliyor.
Tamam sakin.
Sessiz.
White gösterme.
Gösterme. Sakın.
Abi sen başka yerden git Kubi abi.
İkinizin, ikinizin de canı aynı.
Dur.
Deneme.
Döneyim mi?
User joined your channel.
Aleykümselam sus.
Arkalanacakmış gibi hissediyorum.
Yapma. Oto.
Koluma soktum. Altı can.
Altı mı?
Hı hı, altı can.
Açık oyna. Kuruyor.
Hı hı.
Helal.
Helal abi.
Zula kazandı.
C beş var mıydı orada?
Yoktu.
Yok.
Abi çok güzel ya.
Bomba bölgelerini koru.
Otoyum ya.
Birinciliği kaptı elimde.
Ha ben vuramadım. İki kapalı var.
Açık tutun abi, geçmesin.
İki kapalı kendi bak.
Kapalıya dikkat.
Açık bak, kapa açık var, açık var, açık var abi.
Açıktayım.
Kendi bes tarafı.
İki kapalı var. İki canım kaldı.
Sağ tarafta. Alacağını gördüm.
Orada. Açık sinip.
Kendi küçük ev. Küçük.
Kendi kapalı. Basız kaçtı. Helal.
Evet.
Orta orta küçük ev. Aa, otuz can, otuz can.
Uy.
E, iki tane de kapalı orta.
Dur.
İki tane de kapalı orta.
Dur. Gösterme, bizim basa biri. Dur.
Abi ya. Küçük ev.
Dur.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale
Ah ah
Gladio kazandı.
getir.
Abi göstermeyeceksin.
Onu sen nasıl kaçırdın lan Burak?
Abi bilmiyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Özür.
Kapalı sal. Enes dediğin gibi.
Tamam.
Neden?
Üst çıkabilir bak.
Kapalı kendi base iki kişi.
Basma.
Kapalı mı?
Üç canım var.
Helal.
Kapalı da var. Kendi base'inde.
on dördü var kapalı. on dört. Helalsin Aleren.
O da kapalı. altmış sekiz.
Dur.
Kendi base kesiyor.
Bomba yedim.
Öldü.
Helalsin oğlum.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bir oto gelin ya.
Kapalı var.
Oto.
Rush'tan.
Kapalı bizim
Bizim bası.
Oto bir düştü.
base var.
Oto sal.
Bekle gülüm.
Samet bizim basa dönüyorum ben.
Oto iki düştü.
İki tane kendi base var.
Ölü.
Dur. Açık orta.
Hayır, iki tane kendi base var Samet.
Şey açık kendi base.
Oha. Kapalı orta geliyor. Gelmiyor, kendi base döndü.
Düş.
Helal abi. Neredeydi?
Sarı kafa kendi otopark şey kapalı kendi.
Kapı.
Gel.
Küçük ev.
Aa pardon. elli ikisi var. Çıktı.
on beş canı var. Yalnız durup durup direkt çıkıp bana sıkması biraz şey değil mi ya? Sıkıntı değil mi? Helal.
Helal olsun.
Zula kazandı.
Hadi abi.
Bomba bölgelerini koru.
Üçü vermeyin.
Üst çıktı, üst çıktı, üst çıktı. Üst çıktı, üst çıktı.
Tamam.
Biriniz bakın.
Oto. Oto yardım.
Geliyorum.
Abi oto girdiler de.
Dur.
Açık geldi. Merdiven.
Dur.
Helal.
Ay, Ay. Bizim bası çıkıyor. Geride açık açık bizim bası.
Hemen.
Sağında. Aleron.
Göster.
Aynen sen orada kal. Hoşun.
Merdiven alt. O.
Oğlum adam moto inmiş ya.
Kuruyor.
Verme bu eli ha.
Bomba kuruldu.
Büyük ya.
Samet seni taklit yap. Bu çocuğu nasıl tarıyor ya? Samet sende ha. Yapıştır üstüne.
Az bir saat bekle, susun bir.
Mermi.
Tamam güzel.
Ya mermi demesen var ya.
Gladio kazandı.
Ne?
Tamam.
Mermi demesen alıyordum, yirmi mermisi vardı.
Tamam hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Ben otodan rushlıyorum.
Tamam tamam.
Soldan, soldan, soldan.
Küçük ev.
Oto yok şu an.
Geç abi geç aç.
Kap kapalı kendi base var.
Kendi base.
Of, kapalı kendi base oldu beni.
Dur. Bu ne ya? otuz yedi açık. Kendi base'e girdi.
Ölme be lan.
Oğlum iki kapalı girmiş amına.
Canaz. Sarı kafanın on yedi canı var. otuz yedi canı var pardon. Taarruz alabilirsen iyi olur.
Parktan.
İkisinin de canı az.
Bomba kuruldu.
Sol. Bunun da canı az ha. Aha orada. beş mermim var. Alır gibi yap. Açık.
Üst gelecek. Üst ya da alt gelecek.
Dur.
Sus. Aldım sanki lan.
Aynen. Aynen.
Bomba imha edildi.
Helal lan.
Zula kazandı.
Parktan burada mı? Parktan.
Niye?
Beyler otopark hadi.
Parktan, parktan hazırda bekle. Maç bitince seni alacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Seri otopark. Yakın istedim.
Abi küçük ev ya.
Biraz tarafını istedim.
Otopark niye gelmiyor?
Bizim base.
Bak ortada ya.
Vuramadım ya bir şunları.
Üç oto.
Bizim base.
Açık kanka. Bir de bizim base. Helal oğlum. Yakın solda. Yakın kanka.
Geldi rush.
Helal sana.
Helal.
Bu bizim base'ti kanka.
Kurmanı bekleyebilir. Bir açık çık bence. Aha dur. Bizim base, bizim base.
Zamanım var.
İndi oto.
Aldın onu. Adam abisin.
Helal sana be.
Zula kazandı.
Helal be.
Ocean oyuncu diyorum.
Sik.
Dinlemiyorsunuz beni.
Ey.
Bombayı kur ve patlat.
Helal kız.
Eyvallah haydi alıyorum.
<laughs> Helal kız deme abi, vallahi keser kendini diye.
Nereye basıyoruz?
Rastgele.
Buraya bomba attım.
Ananı sikeyim seni.
Ortaya gidiyorum abi.
Helal oğlum. Helal size.
Açık.
Açık var.
Öl artık şerefsiz.
Açık orta.
Helal oğlum.
Öldü.
Gördüm.
Abi kurmaya gidiyorum.
Kur kanka, onları bir sisle ama.
Dur bekle. Kur kur.
Helal helal helal.
Kur kur, onların basa bakıyorum.
Helal.
Helal be.
Zula kazandı.
Oh shit.
Haktan hazırdasın değil mi?
Evet.
Bombayı kur ve patlat.
Boyut mu?
Haydi.
Enes mi çıkacak abi?
Yok.
Kim?
İçeride istiyormuş ya.
Hop.
O sol sol geçti. Doblo'ya geçti.
Hı hı.
Acele etme.
Uy.
Kapalı. Kendi bak.
Dur.
Sessiz olun. Öl artık ya. Bomba geliyor kaç.
Nerede?
Kendi ramp şey merdivende.
Tamam. Kaçamadım lan.
Ne yapalım abi? Ah atladım ben ya.
Ay alttan çıkmış.
Gladio kazandı.
Enes ben sana başka hesap veririm kanka. Onda da artı altı var.
Bombayı kur ve patlat.
Altı puan.
Kapalı gidiyorum.
Ama sen haktan çarını niye istiyorsun?
Haktan'ı çarırı değil. Haktan kendi oynayacak.
Oha.
Açık orta, şey kapalı orta. Dur. Bir var lan.
Oto var.
Alırsın abi.
Info var mı?
Kendi bası. Var oto bir tane bir tane kendi bası var.
O ben bomba yeseydi iyiydi.
Oto. Ama çok ses veriyorsun Samet.
Direkt veriyorum.
Ses duyuyor, ses veriyor. Helal. Bekle, otoyu bekle sen. Samet otoyu bekle.
Öyle aslında.
Biri otoparkta abi.
Kendi bası bir de oto.
Kendi base mi?
Dur.
Bir tane de kendi base vardı.
Dur. Mer- merdiven bak. Alaro.
Baba bu.
Merdiven merdiven. Helal oğlum.
Tek yemedi.
Öldü.
Hele.
Tamam.
Kur abi.
Samet açıkı bekle. Adamın
Hele.
Helal size
dibisin ya.
Zula kazandı.
be.
Helal.
Güzel.
Hadi alıyor.
İyi oynadınız abi, helal. Oto girelim, bitirelim abi.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi.
Oto güzel tutuyor ama yalnız. Hep o sol doblo yok.
Bak her yeri sisleyin.
Gel abi gel.
Tamam, ben yakını sisliyorum. Kırmızı araba bir de transit abi. Bu kadar.
Geçiyor.
Yakın sisle. Aa sisim bitmiş amına koyayım.
Tamam gene güzel. Sisler güzel.
Arka kalsın biri.
Sultan Safir üst.
Merdivende.
Nerede?
Merdivende merdivende.
Oo, merdiven var, bir de gerisinde var. Çıkma öyle çıkma Enes.
Öldü.
Bir kendi base kaçtı.
Oto.
Oto kendi base abi.
Oo, cepte.
Dur dur. Aynen orada.
Ha, orada da var.
Abi kurun bombayı isterseniz.
Destek.
Biri kursun gidip.
Helal.
Helal.
Tamam.
Helal helal.
Öyle.
Zula kazandı.
Haktan.
Maçı kazandın.
Enes benim çarıma gir.
Tamam.
Bekle. Şifresi değişmişti. Onu atacağım şimdi sana.
T S'den atsana iki dakika.
Aldın değil mi abi bunu videoya?
Aldım aldım.
İlk bunu atalım.
Şunlara yazsana bir. Ee, bekleyin yaz.